Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları, birazdan su kuyusu projemiz kapsamında yapılan Elyesa Fethiye ve Ali Çamdal isimli su kuyumuzun açılışını yapacağız inşallah. Kıymetli bağışçılarımıza böyle güzel bir hayra vesile olarak kurak topraklara can kattıkları için sonsuz şükranlarımızı ve minnetlerimizi sunarız. Su kuyumuz için bağışta bulunan güzide hayır sahibimizi ve ailesin bu hayır sayesinde Cenab-ı Hakk'ını dergah merhametine cömert insanlarına nail olmalarını ve nimetlerinin daim olmasını niyaz ederiz. Hayır sahibimizin ve ailesinin Allah yolunda harcadıkları bu hayrın hasenatının amel defterlerine katlanarak yazılmasını niyaz ederiz. Duamız odur ki Yüce Allah hayır sahiplerimize ve aileleri lisanlarına tevhid ile husnu hatime ihsan eyler. Kendilerini rızasına uygun olmayan amelden muhafaza eder.
Tanzanya'nın isimli köyünde yapılan bu şardivanlı su kuyusu sayesinde kardeşimiz buradan yararlanacaktır. Böylece hem bölgedeki tüm canlılar suya kavuşmuş olmakta hem de kardeşlerimizi her vakit temiz sularla kavuşmaktadır. Gözlerini ve daimlerini nurlandırmasını.